Bir mücadele ve bugün yine kazanan Cuma günü klasiği oldu adeta. Just Watch takımı yine etkili isimleriyle bugün galibiyeti başardı. Önce Duru'ya geliyorum. Duru, inanılmaz hamleler, defansta kademe muhteşem. İleriye çıkmadım bugün. Defans tandeminde inanılmaz savunmayla dikkat çektin. Neler düşünüyorsun?
Bugün çıkamadım çünkü önemli bir maçtı. Kalecimiz Türkay çok iyiydi. Kemal Tırman çok iyiydi. 6 golüyle bize çok yardımcı oldu. Güzel bir maçtı. Rakibimi tebrik ediyorum. Kendi arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler. Ve Can, bugün gol atamadın. Adeta rakip kaleci sadece senin kurtarışlarını kurtardı diyebiliriz. Şanssız bugün, neler düşünüyorsun?
Şanssız bir günümdeydim. Ama Kemal'e, kalecimize ve Cenk'e geldikleri için ve bize yardım ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Rakibimiz de iyi oynadı, biz de iyi oynadık. Herkesi tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler Can. Ve Kaan var yanımızda. Kaan, sen de bugün paslarınla gol yollarını açtın. Neler düşünüyorsun?
Vallahi bugün golle buluşamadım ilk defa.
Defansa daha yakın oynadın, ondan olabilir.
Olabilir. Yani şanssız günümdeydim. Bir dahakine inşallah okuldan sonra yapmazlar. Okulda hep uyuduğum için uykulu oluyorum maçta. O yüzden yani.
O yüzden golleri atamadım, yoruldum mu diyorsun?
Kaptana kızdım buradan. Bayağı sinirliyim.
Anladım, hemen Daniel alalım o zaman bu kızgınlığın geçene kadar. Daniel, derse gideceksin ve hemen düşüncelerini alacağız. Hem futbol hem ders, hangisi senin için önemli?
Kolay bir maç bence daha önemli çünkü futbol oynamayı seviyorum. İyi çılgın spermlere bir güzel koyduk <laughs> diyebiliriz. Çok eğlendik. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Yendik diyelim, önümüzdeki maçlara bakarız. Teşekkürler Daniel. Cem mi geliyor? Cem geldi. Cem. Cem, neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Daha yeni çıktı zaten Alçım. Alçım olsa da olmasa da bana fark etmez. Ben her türlü abimi ve takımını desteklemeye gelirim. Çılgın Spermler iyi bir takımdı. Fakat Just Watch kendini yine konuşturdu. Ben Kemal'i çok tebrik ediyorum. 6 gol atarak büyük bir başarı elde etti. Onu kutluyorum.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarda başarılar.